Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Kasılma taktiklerine devam ediyoruz. Abi bugün kebap gibi bir kasılma videosu. Yani kebap, yani hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yaratık kovalama yok. Sadece ayağınıza geliyor yaratıklar. Kesiyorsunuz ve kaçmıyorlar. Biz de buna kebap kasılma diyoruz. Mesela şimdi çıkayım mesela. Bakın çıktım. Görüyorsunuz. Kesiyorum. <laughs> Biraz tek yedi, neyse. Normal vuruyoruz. Bakın yaratığın canı gidiyor ama kaçmıyor. Bak yaratıklar geliyor. Bu arkadaş yanımıza dönüp duruyor abi. Yorgun savaş. Peki. Bakın gördüğünüz gibi yaratıklar kaçmıyor. Burası bildiğiniz kebap ya. Kebap. Hayırdır, niye bu kadar peşimizde? Bakın mesela dediğim gibi. Yaratıklar burada kaçmıyor herhangi bir yani. Durduğunuz yerde durun. Yaratıklar toplanıyor zaten. Bildiğiniz kebap kasılmak bu arkadaşlar. Tamam, uridium az verebilir ama kredi, tecrübe, şeref iyi gene. Mesela burada sürü halinde de böyle yakalayabiliyorlar. Zaten patlayacaktı, keselim. <laughs> Gördüğünüz beş iki yani beş bir, beş üçte tüm yaratıklar böyle. Kesiyorsun abi. Mis. Gulp var burada. Ne abi, tek tek gelip bakıyor. Bir diğer şey de bedava mermi kasmak istiyorsunuz. Bunun için de ne yapmanız lazım? beş ikiden beş üçe atlayıp Palladium bölgesine gidiyorsunuz arkadaşlar. Palladium bölgesinde ambarınızı fulluyorsunuz. üç bin ambarınız varsa üç bin fullersiniz. Ne yapar? yüz elli G G yapar. Alfa beta gammanızı açabilirsiniz. Kappa, yani orada tüm kapıları açma şansınız var. Ne olur mesela günde mesela hmm, kaç yaparsınız? iki bin G G yaptınız diyelim. Rahatlıkla bir kapı açarsınız mesela. Çünkü yani iki bin G G de bayağı bir G G yani. Şimdi yüz G G zaten on bin odun değerinde. Öyle düşünün. Petiniz varsa petinizi açıyorsunuz. Açtınız peti. Buradan ham madde toplayıcı aldığınız zaman otomatik petiniz toplar. Ben toplatmıyorum. Zaten ambarım dolu, toplamaz. Dediğim gibi burada mesela palladium durmadan toplarsanız üç bin, V I P'seniz beş bin, altı bin.
Bir diğer şeyde mesela göreviniz var. Buradaki gemileri kesip de görevinizi kolayca yapabilirsiniz yani. Burada bak görüyorsunuz mesela şu an kesiyorum. Hiçbir karşılık yok buradaki gemilerde. Zaten hiçbiri karşılık vermez. Gördüğünüz üzere rahatlıkla kestim. Hiçbir sıkıntı olmadı. Oyunda biraz kasma var galiba. Lag var diyelim daha çok. Nedense. Görüyorsunuz. Görev yapmak dediğim gibi çok basit. Bu ne abi? Adamlar çok hızlı gidiyor. Yeni çıkan modüller cidden gemileri hızlı yaptı yani. Şuraya bak, adam uçuyor mesela. Ben de bu arada şeref modülleri takılı olduğu için hızım yok. Yakalayamıyorum adamları. Onları da takmayı unutmuşum. O site niye çok büyük ya? Şunlar ufacık, o kocaman. Çok ilginç. Adamı yakalayamayacağız galiba. Bir dahakine zehirleyelim bari. Adam vallahi kaçtı. Helal olsun. Neyse ki. Evet arkadaşlar. Bir diğer de e, bateri var burada. Yanında durmadan ufak yaratık çıkartıyor zaten. Kolay patlar bateri. Yani iki tane yanındaki yaratığı kestiğiniz zaman. Yani bunu her gemi kesebilir yani. Fazla bir şey zorlamaz. iki üç tane yanında ufak kestiğiniz zaman zaten pek bir şey vurmaz. Salon gibi vuruyor. Bakın mesela yanındakileri kestim. Döndüm. otuz bin. Ben şu an yüksek vurduğum için gibi. Yanında bir sürü yaratık çıkartıyor. Mesela kestim mesela. Ödülü mesela ne oluyor? bir buçuk milyon yakın kredi veriyor. yüz bin tecrübe. Fazla bir şey vermiyor. Yani burada kredi kasmak isterseniz sizin için çok iyi yani. beş bateri kestiğiniz örnek beş milyon kredi. Çok temiz. Zaten beş iki beş üç kredi üzerine yani. Rahatlıkla hayvan gibi kredi kasabilirsiniz yani. Hem de çok rahat kredi kasabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda daha güzel şeyler olur inşallah. Her gün daha çok bir sürü şeye bakıyorum. E, bu arada Agus etkinliği var. Buna da bir ayrı video çekeceğim. Onun için de takip etmeyi unutmayın. Abone olalım, yorum atalım, like atalım. Merak ettiğiniz her şeyi yazın. Canı az bateri geldi videonun sonunda. Ama ödül hiçbir şey. O da güzel. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.